Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 2x2 zeka küpü nasıl çözülür buna bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone olup videoyu da eğer severseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer 2x2 hakkında hiçbir şey bilmiyorsanız zorlanacağınızı düşünmeyin. Bu videonun sonunda 2x2'yi neredeyse çözemeyen kalmayacak. Çünkü sadece 2 veya 3 hamlede küpü çözebileceğiz. Şimdi isterseniz lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar sizin için muazzam bir haberim var. Biliyorsunuz ben dış ülkeden çok fazla zeka küpüdür, aksesuardır vesaire satın alan bir insanım. Ve bana da soruyordunuz haklı olarak nereden almamız lazım diye.
Bu arada bu kısmı geçmeyin. Sonda size güzel bir kupon kodu vereceğim. Değerlendirirsiniz.
Arkadaşlar SpeedCubeShop'la yeni bir sponsorluk anlaşması yaptık. Daha öncesinde ben zaten web sitesini çok kez kullandım ve bildiğim bir markaydı. Zaten web sitesinde istediğiniz her şeyi bulabiliyorsunuz. Yüzlerce belki de binlerce zeka küpü çeşidi var. Zeka küpü aksesuarları var. Masaya matlar, yağlar, zeka küpü baskılı tişörtler mi dersiniz? Onca güzel ürün arkadaşlar. Sorunsuz bir şekilde satın alabiliyorsunuz. Güzel bir kargoyla, paketlemeyle ürünlerinizi size gönderiyorlar. Eğer kargoyla ilgili bir sorununuz olursa direkt mail üzerinden iletişime geçebiliyorsunuz. Bence bu da çok güzel bir avantaj. Sonuçta ta nereden bir alışveriş yapıyorum. Kargom hakkında bir bilgi sahibi olmam lazım. Yani çok fazla dış ülkeden alışveriş yapmama rağmen SpeedCubeShop'tan gerçekten çok memnun kaldım. Ayrıca hem beni desteklemek için hem de güvenilir ürün satın alabilmek için tüm ürünlerde geçerli KUPX kodunu kullanabilirsiniz. Tekrardan söylüyorum. Eğer satın alırken KUPX kodunu yazarsanız size güzel bir indirim sağlayacaklar arkadaşlar. Videonun sonuna doğru da size hatırlatma yapacağım. Bence açıklamadaki linke tıklayarak siteyi bir ziyaret edin. Dediğim gibi KUPX kodunu kullanarak indirimli bir şekilde alışveriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Görmüş olduğunuz gibi küpümüzü karıştırdık ve ilk önce ne yapmamız lazım? Öncelikle beyaz rengi yaparak başlayacağız. Siz de beyaz rengi yaparak başlayın ki kafanız karışmasın. Peki nasıl olacak? Küpte bir sürü parça var ve sizin herhangi bir beyaz renk içeren bir parçayı seçmeniz lazım. İşte bunu da seçebilirim, bunu da seçebilirim, bunu da seçebilirim. Genelde yüzeyde tek beyazı seçin arkadaşlar. Mesela burada iki tane beyaz var. Bunları seçmeyin. Daha rahat olur sizin için diye söylüyorum. Mesela ben bunu seçeceğim. Siz kalkıp da bunu seçebilirsiniz. Sorun değil. Şimdi seçtiğimiz parçaya iyice odaklanalım ve parçanın beyaz rengini üst düzeyde tutalım arkadaşlar. Yukarıya baksın beyaz kısmı. Bu parçanın sağ alt rengine bakacağız. Sağ alt rengi görmüş olduğunuz gibi kırmızı. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Sağ alt kısmı kırmızı olduğu için ve üstü de beyaz olduğu için bu parçanın sağına gelmesi gereken parça hem kırmızı hem de beyaz renk içeren bir parça olmalı. Tekrar söylüyorum. Odaklandığımız parçanın sağ alt kısmındaki renk onun sağına oturması gereken parçada bulunması lazım. Aynı zamanda beyazın da bulunması lazım. Benim sağ altımda kırmızı var. O zaman buraya gelmesi gereken parçada hem kırmızı renk hem de beyaz renk olması lazım.
Şimdi o parçayı arayalım arkadaşlar. Hem kırmızı hem de beyaz renk içeren parça nerede? Bakıyorum. Mesela bakın bu parçada beyaz var ama kırmızı yok. Bu parçada da aynı şekilde beyaz var ama kırmızı yok. Buraya baktığımızda hem beyaz var hem de kırmızı var. O zaman benim bu parçayı buraya oturtturmam lazım. Peki nasıl oturtturacağım? Oturtturmam gereken yerin altına bu parçayı getirmem lazım. Direkt bu şekilde döndürerek getirebilirim. Görmüş olduğunuz gibi oturtmam gereken yerin altında parça. Şimdi bunu yukarı çıkarmam lazım. Bir algoritmamız var ve size daha rahat kavrayabilmeniz için bunu anlatacağım. Arkadaşlar bir parçayı oturması gereken yere oturtmanızı istiyorsanız onu aşağıda tutun ve şu hareketleri yapın. Sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ. Bu hamle bu kadar. Bu hamleyi arkadaşlar bu parçayı yerine tam bir şekilde oturana kadar tekrar etmem lazım. Sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ. Sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ. Bu bir kere de sürebilir, iki kere de sürebilir, üç kere de sürebilir. Dediğim gibi şansa bağlı. Oturana kadar tekrarlıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi parça yerine oturdu. Beyazdan bir blok yapmış olduk bu sayede. Şimdi biz en başta bu parçayı seçmiştik ve buna odaklanmıştık değil mi? Şimdi ise buna odaklanacağız. Bu parçaya odaklandığımda sağ altındaki renk ne renk? Yeşil. O zaman buraya gelmesi gereken parçada hem yeşil hem de beyaz olması lazım. Hangi parça o? Bakın bu parça. Üzerinde hem yeşil var hem de beyaz var. Şimdi benim bu parçayı bunun altına getirmem lazım. Nasıl getirebilirim bu parçayı? Şu şekilde döndürerek mesela getirebilirim. Algoritmamız neydi? Sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ. Görmüş olduğunuz gibi bu parça da yerine oturdu. Şimdi son parçamızı da oturtmamız lazım. Bunu da aynı şekilde yapacağız. Oturtmamız gereken yerin altına bu parçayı getireceğiz. Ve aynı algoritma sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ algoritmasıyla yerine oturacak. Şimdi bir de size şunu göstereceğim. Böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Şimdi fark ettiyseniz beyaz parça aslında doğru yerde ama dönmesi lazım. Şu şekilde döndürmemiz lazım parçayı. Nasıl yapacağız? Oturtmamız gereken yerin altına getirelim dedik ya başta. Fark ettiyseniz altına getiremiyorum. Altına getirirsem üstteki de bozuluyor. Ben bunu istemiyorum ki. Diğerlerini bozmadan bunu oturtmam lazım. Nasıl yapacağım? Hiç fark etmez. Aşağıda da olsa algoritmayı uygulayabilirdim. Veya yerinde de olduğu için yine algoritmayı uygulayabilirim arkadaşlar. Ne yapacağım? Aynı algoritmayı tekrar yapacağım.
Parça yerinde de olabilir, oturması gereken bir yerin altında da olabilir. Her ikisinde de algoritma işe yarıyor. Sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ, sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ, sağ aşağı, alt sola attık, sağ yukarı, alt sağ attık ve parçamız yerine geldi. Şimdi arkadaşlar küpün yarısını görmüş olduğunuz gibi bitirdik. Ne yapacağız şimdi? Yaptığımız kısmı aşağıda tutacağız. Şimdiki amacımız arkadaşlar küpün üstünü komple sarı yapmak ve küpün üstüne iyice odaklanacağız. Küpün üstünde sarı renk var mı? Şimdi ben de görmüş olduğunuz gibi sadece bir tane sarı var. Sizde iki tane de üç tane de dört tane de olabilir. Eğer zaten hepsi sarı olduysa, yani 4 tane sarı varsa yukarıda, bu kısmı izlemenize gerek yok. Ama yine de izleyin ki bu kısmı öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. Dediğim gibi asıl amacımız üstteki 4 kısmı da sarı yapabilmek. Ve bunun için arkadaşlar bir tane algoritma uygulayacağız. Algoritmayı yapmak için bir kuralımız var. Eğer üstte sarı renk varsa onu sağ üstte tutmamız lazım. Küpümüzün sağ üst tarafında tutmamız lazım. Eğer üst kısımda sarı renk yoksa, aynı şu an yapmış olduğum gibi, o zaman beyaz renk aşağıda olmak şartıyla küpü herhangi bir yönden tutabilirsiniz algoritmayı yapmak için arkadaşlar. Ama şunu unutmayın, sarı renk varsa sağ üstte tutacağız. Birden fazla sarı renk varsa o zaman ikisinden birini, üçünden birini fark etmez, sağ üstte sarı olması yeterli. Herhangi bir sarı olabilir. Şimdi yapmamız gereken algoritma şu. Şu an mesela bende sarı renk olmadığı için herhangi bir yönden tutuyorum. Eğer sizde varsa üst kısımda sarı renk, onu sağ üstte tutun. Tekrardan söylüyorum, birden fazla sarı renginiz varsa onlardan bir tanesini tutmanız yeterli olacaktır. Yapmamız gereken algoritma şu. Ön kısmı saat yönünde indiriyorum. Sağı yukarı kaldırdım. Üst kısmı sola attım. Sağı aşağı indirdim. Üst kısmı sağa attım. Ve ön kısmı saat yönünün tersine indirdim. Görmüş olduğunuz gibi mesela bu sefer sarı renk olduğu için bunu sağ üstte tutuyorum ve algoritmayı tekrar yapıyorum. Ön kısmı indiriyorum. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ ve ön kısmı geri çektim. Bunu habire uyguluyoruz. Belli bir sayısı yok. Sarı gördük mü sağ üstte tutup hep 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 uyguluyoruz. Şimdi mesela iki tane sarı var. Herhangi birini sağ üstte tutmam yeterli ve algoritmayı tekrar yapıyorum.
Bakın yine iki tane var. Yine herhangi birini tutuyorum ve tekrar uyguluyorum. Peki bunu ne zamana kadar yapacağız? Şimdi size onu da söyleyeceğim. Tekrardan sağ üstte aldım. Ön kısmı saat yönünde. Sağ yukarı, üst sola. Sağ aşağı, üst sağ, ön kısmı geri çektim. Tekrardan sağ üstte aldım. Evet, işte bunu görene kadar bu algoritmayı yapıyoruz. Peki ne gördüm? İki tane sarı yukarı bakıyor, iki tane sarı aşağıya bakıyor. Bu durum gelene kadar bu algoritmayı tekrarlayın. Bu durum gelene kadar tekrarladık. Bu durum gelince ne yapacağız? Bu sefer bu olan iki tane sarı kısmı sağımızda tutacağız. Ve bu blok gibi olan kısmı da solumuzda tutacağız. Ve algoritmayı son kez bir daha yapacağız. Ön kısmı saat yönünde indirdim. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ. Ön kısmı geri çektim. Saat yönünün tersinde. Görmüş olduğunuz gibi benim küpüm şansa bitti ama bitmeye de bilirdi. Şimdi size o durumu göstereceğim. 2x2 olduğu için çok kolay bir şekilde şansa küpünüz bitebiliyor arkadaşlar. Şimdi ama bitmemiş olsaydı bu durumla karşılaşacaktık. Amacımıza ulaştık. Üst kısmı sarı yapabildik. Zaten amacımız buydu. Şimdi ise bir sonraki amacımıza geçelim. Bir sonraki amacımız da küpü bitirmek. Yani artık son kısımdayız. Yapmamız gereken şey şu. Küpümüzün bu sefer şu renklerini inceliyoruz. Herhangi bir blok var mı? Blok dediğim şey iki tane parçadan oluşan bir bütünlük arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bende var. Üst kısımda iki tane parçadan oluşan bir bloğum var. Mesela bunlar tam olmamış ama bunlar tam olmuş gibi düşünebilirsiniz. Eğer blok varsa o bloğu sol tarafınızda tutup bir algoritma yapacağız. Eğer blok yoksa arkadaşlar, hepsi karışıksa o zaman herhangi bir yönden küpü tutabilirsiniz. Sarı renk üstte olmak şartıyla. Böyle tutabilirsin, böyle tutabilirsin, böyle tutabilirsin. Sarı üstte olmak şartıyla. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda da blok olmamış durumu gösteriyorum size. Şu an mesela herhangi bir blok olmadı görmüş olduğunuz gibi. Blok olmadığı için istediğim yönden tutuyorum küpü. Böyle tutabilirim, böyle tutabilirim, fark etmez. Sizde blok olduysa daha demin gösterdiğim gibi solda tutun ve şu algoritmayı yapın. Sağ yukarı, üst kısmı sola atıyorum. Sağ aşağı ve üst kısmı sağa atıyorum. Sağ aşağı ve ön kısmı arkadaşlar saat yönünde döndürüyorum.
Sağ tarafı iki kere yukarı döndürüyorum. Üst kısmı sağa döndürüyorum. Sağ aşağı indiriyorum. Üst kısmı sağa atıyorum. Sağı yukarı kaldırıyorum. Üst kısmı sola atıyorum. Sağı aşağı indiriyorum. Ve ön kısmı saat yönünün tersine döndürüyorum. Evet, algoritma bu kadardı. Algoritma sayesinde bir tane blok yaptık. Ve bu bloğu bu sefer solumda tutacağım ve algoritmayı tekrar uygulayacağım. Bu sayede küpümü bitireceğim. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ, tekrar sağ aşağı, ön kısım saat yönünde, sağ taraf iki kere yukarı, üst kısım sağ, sağ aşağı, üst kısım tekrardan sağ, sağ yukarı, üst kısım sola, sağ aşağı ve ön kısım arkadaşlar saat yönünün tersi. Görmüş olduğunuz gibi küpümüzü bitirdik. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone olup videoyu da sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Dediğim gibi hem beni desteklemek için hem de SpeedCubeShop'tan indirimli bir şekilde alışveriş yapmak için her üründe geçerli arkadaşlar. KUPX kodunu kullanabilirsiniz. KUPX koduyla arkadaşlar tekrar söylüyorum, SpeedCubeShop'ta her üründe geçerli, indirimli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.